Burun eğriliği yani deviyasyon ameliyatı. Hastalarımız burundan rahat nefes alamama, özellikle burnun bir tarafının tıkalı olmasından şikayetle başvururlar. İlaveten hastalarımız gece horlama, ağzı açık uyuma, rahat nefes alamama, sabahları kalktığında da boğaz kuruluğundan şikayet ederler. Peki biz bu ameliyatı ne zaman öneriyoruz? Hasta 18 yaşını doldurmuşsa ameliyat olması için sağlık problemi yoksa olmasına hiçbir sakınca yoktur. Bazı durumlarda ve bazı seçilmiş vakalarda 18 yaş altında dahi bu operasyon önerebilmekteyiz. Burun kıkırdak eğrilikleri ameliyatı ile beraber burun eti ameliyatlarını eş zamanlı yapabilmekteyiz. Deviyasyon ameliyatları konka hipertrofisi yani konka büyümesi dediğimiz burun eti büyümesi ameliyatlarıyla eş zamanlı uygulanabilir. Et büyümesi ameliyatı ve deviyasyon ameliyatının hastaya ekstra bir getireceği yük olmamaktadır. Septum deviyasyon ameliyatları hastanın burnunun dış şeklinde herhangi bir bozulmaya, şekil değişikliğine ya da yüzünde herhangi bir morarmaya neden olmamaktadır. Sağlıklı günler dilerim.